Gel kız gel. Ay Cemile ablası, bu yeni gelin de pek hamarat. Kız abla daha sabahın köründen akşamın yemeğini koymuş ya bu.
Aferin.
Vallahi ne edeyim? Deniz Hanım evde durmuyor ki. E işlerde bana bakıyor. Kaç tane adamın boğazı.
Her gün her gün baş olur mu ana?
Vallahi Mirat bizi aileye çevirdi. İyice yerleşti bunlara.
Kız ne diyorsun sen? Bunun masrafıyla uğraşılmaz. Kızım ocağınıza incir ağacı dikilir. Ne o öyle be?
Deniz Hanım gelmiş bir de bana masrafı paylaşıyoruz diyor. İyi mi?
Ne? Yüzsüz. Kız ben sana bir şey söyleyeyim mi Cemile abla? Bu Deniz'in alnı davul derisinden beter ha. Vallahi billahi bak. Ayol madem cebinde param var, defol git kadın kendine kiralık bir ev tut, bir şey tut yani.
He, Hülya geldi götürdü Deniz'i. Belki ev bakıyorlardır yani ben öyle dua ediyorum artık.
Ay inşallah, inşallah. Üf. Ben şu kahveleri koyup geleyim. Oh. Kızım o senin kocan nihayetinde. Niye konuşmuyorsun? Söyle böyle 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 de. Niye susuyorsun?
Ya konuşturmuyor, konuşturmuyor. Bir şey diyecek oluyorum, suratı değişiyor. Yok tanrı misafiriymiş, yok kadına üzülüyormuş. Sanki karısı ben değilim, o.
Tövbe tövbe. Öyle deme kızım, günah. E, bak nikahın düşer sonra.
Senin şu tanrı misafirine bak. Kiminle gelmiş?
Ee, Hülya'yla gittiydi bu. Ne işi var ki Mirat'la?
Besbelli işe de gidilmemiş.
Bir anla durumu hele. Belki bir şey olmuştur. İçine kurt düşürme kızın hemen.
Kız Cemile abla yeter ya. Allah Allah. Kurt düşürmesi mi kalmış bunun? Yahu aleni bayağı gözümüzün içine baka baka gezip tozuyorlar ya. Üç gün sonra bunlar mahallede el ele de yürümeye başlarlar.
Kızım sen bakma bu deliye. Atam bilir atasını, ben bilirim ötesini. Mirat iyi çocuktur, yapmaz öyle kötü şeyler. Hadi otur kahveni iç.
Sen yine de sabret kızım. Gidecekler elbet bir gün. Hep burada kalacak değiller ya.
İnşallah. Vallahi burnumdan getirdiler ha.
Ah ah bu da bir şey mi? Bir sor bakalım Cemile teyze sen neler çektin diye. Kaynanan bir taraftan, görümcem bir taraftan. İt yazı çıktı ama. Yediği ayazı kendi bilir.
Kız Cemile abla, bırak iti ayazı da senin iyi kalpliye bak sen. Maşallah pek iyi kalpli. Baba oğul gibiler, baksana şunlara. Kız, sanki kendi çocuğu. İnşallah seninkine de bu kadar düşkün olur yani.
Ne oldu? Sancılandın mı?
Stresten herhalde. Şurama bir şey saplandı.
Kız ben sana söyleyeyim. O stres falan değildir. O yediğin kazıkların ucudur o.
Ha, tövbe tövbe. Abuk sabuk konuşma Fikriye. Git bir nane limon yap da içsin kız. Otur kızım şöyle.
Yok yok Cemile teyze sağ olasın. Ben gideyim, Mirat hır çıkarmasın şimdi.
Kız bana bak. Senin nikah yüzüğün yok. Aa. Bak şimdi hakikat. Mirat'ta da nikah yüzüğü yok. Bana bak kız Selma. Sen yoksa kaçtın mı Mirat'a?
Yok ya, ne kaçması?
Allah Allah. Ya şöyle bir düşünüyorum. E sen yeni gelinsin. Kolların filan hep boş. Altının neyin bir şeyini de görmedik. Böyle uyduruk bir tane küpeyle olur mu hiç?
Altınları babamgil aldıydı. Mirat işe giderken yüzük takmıyor ya. Ben de o takmayınca çıkardım.
Ya öyle şey olur mu kızım, sen tak. Evli olduğun anlaşılsın.
Ha, evli olduğu anlaşılınca Deniz Hanım da duracaktı çünkü. Değil mi kız Cemile abla? Kızım sen aklını başına topla, ağzını açacağına gözünü aç biraz. Yoksa o kadın gelip koynundan alıverecek kocanın da haberin olmayacak. Sen de kalırsın anca böyle karnındakiyle bir başına. Anladın mı? Aç gözünü biraz aç.
Tamam tamam. Bana müsaade, ben gideyim artık.
Geç hadi.